Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda Astor'un nereye kadar düşeceğini, düşüşün bittiğini mi yoksa bu düşüş daha da devamı gelecek mi gibi soruların cevaplarını bulacağınıza ben eminim. İsterseniz şimdi halinize başlayalım. Astor'da büyük resme baktığımızda pek de umut vaat eden bir durum içerisinde olmadığımızı görüyoruz. Çünkü her bir çıkış bir önceki çıkışın altında kalmakta. Bu ne demek oluyor? Yukarı yönlü bir trendin olmadığını anlama geliyor. Yukarıdaki şu çizgileri birleştirdiğimizde ve alttaki şuna birleştirdiğimizde gördüğünüz gibi düzeltmenin halen daha devam ettiğini, 23 Haziran'da başlayıp da 15 Eylül'de biten trendin de düşüşün içerisindeki ara ara daha önce olan tepkiler gibi gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi grafiğe birazcık daha yakından bakarsak maşallah 15 Eylül'den aşağı doğru ne kadar yemişiz bunun farkına varalım. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Buradan alınır, buradan satılır, buradan girilir ya da patron malı sattı, boşalttı, hisse düştü, bir şeyler oldu gibi bahanelere gerek yok. Çünkü zaten bizim sistemimizde bunları biz uyguladığımız taktiklerle önüne geçmiş bulunuyoruz açıkçası. Sonrasında ise kısa vadedeki şöyle bir dipleri oluşturduğumuz trendimiz vardı. Oradan da bakınca zaten bu düşüşün de nasıl döndüğünü, nerelerden geçtiğini ve buranın da kırılamadığı için de tekrardan aşağı geldiğimizin anlamı çıkıyor. Yani işe birazcık daha bu açıdan bakarsanız 120'lerden 116'ların alım bölgesi olmadığını ve son çıkışta buralardan alıp da Astor belki gider deyip ve şu an itibariyle %25 içeride olanlar varsa neden diye soruyorsanız da sizin sorunuzun cevabı aslında bu. İkinci hususa geldiğimizde ise iki tane farklı şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Birincisi, ilk çıkışımızın neredeyse tamamını yedik. Yani 81.75'lere kadar düşmemiz maalesef bu ortamda normal olarak gözükecek. Şundan da bahsetmek istiyorum sizlere. Kısa vadedeki deminden söylediğim çıkış trendimizin de şu an itibariyle bugün de artık kırıldığının ve düşüşün devamı gelebileceğini gösteriyoruz. Birazcık detaya inelim. Bakın bugün aslında açılışta üzerinde kalmaya çalışmış saat 12'ye kadar. Ancak satışların devamıyla beraber bu kısa vadedeki beyazla çizmiş olarak gösterdiğim şey de kırıldığını ki iki tane destek bölgemiz vardı. Bunun da aşağısına indiğimizde ve işin de devamını gelebileceği gösteriyor maalesef. Evet, cümlelerim pek sizin için uygun olmayabilir ama durum da ortada maalesef. Bundan dolayı da ben de sizlerle beraber üzgünüm ama dediğim gibi bu gibi yukarılardan alınması pek uygun değildi. Şu an alınması uygun mu? Hayır, halen daha uygun değil. Çünkü niye? Her şeyi kaldırdığınızda aşağıya doğru inen bir çizginin olduğunu ve herhangi bir geri dönüş emaresinin de gözükmediğini burada görüyoruz. İndikatörlere baktığımızda ise 7 Ekim'den itibaren MACD'deki düşüşün birazcık daha yavaşladığını, yani satış baskısında birazcık daha yavaşladığını görüyoruz.
En son zaten satışlar burada hızlanırken birazcık yavaşladığını ve düşüş oranlarının da azaldığını ama düşüşün devam ettiğini görüyoruz. RSI'de de 28 değerlerine gelmiş bulunuyoruz. Şimdi burada yapılabilecek en güzel şey belki yarın 85'lere kadar falan bir geri çekilme hareketi şayet olursa en kötü ihtimalle 85-80, şuradan göstereyim ben size, geri dönüş alanı olarak değerlendirilebilir. Bunu da şunu istinaden söylüyorum. Bakın daha önce buralar iki kere direnç vazifesi görmüş. Tarih olarak 9 Eylül 2024 ve 23 Eylül 2024'te. Sonrasında ise iğnelerin olduğu 24 Haziran 2025 ve 27 Haziran 2025 tarihlerinde bir ihtimal de olsa buraya kadar deyip buradan bir toparlanma gösterebilir. Ve burası da sizin maliyetlenme bölgeniz açıkçası olabilir. Hatta şu aralıkta daha mantıklı ve anlamlı olacaktır. Bunu niye diyorum? Çünkü RSI'miz zaten 28'in altında. MACD'deki dönüş, döndüm dönüyorum sinyali gibi olabilir. Şimdi bu iki indikatörü kullanarak dönüş sinyalini ortaya nasıl çıkarıyoruz? İlk etapta RSI MACD'den daha hızlı hareket ettiği için RSI'de 30'un üzerine hareket edebilir. Ve sonrasında ise MACD'deki şu maviyle çizmiş olduğunuz çizgide daha öncesinde şurada olduğu gibi turuncuyu yukarı doğru keserse, ki hatta bakın burada çok güzel bir sinyal varmış. Biz yine 82'lere 83'lere görmüşüz. RSI 30 altında 28'den yukarı doğru yönlenmiş ve MACD'deki olumlu hareketle beraber yani bugün tam sinyal alıp geçmişte şu kadarlık yolun dönemeci yani %40'lık artışın sinyali aslında verilmiş. Burada da şu an itibariyle biz bu olgunun olmasını bekliyoruz. Ancak bu yarın olacak ya da bu hafta olacak diye kesin kanaate varamıyoruz. Biz ancak bu sinyallerin gelişmesini ve olgunlaşmasını bekliyoruz. Bunlar olduktan sonra Astor'da yeni girecek olanlar ya da bunun gibi trade aralıklarını elde etmek isteyenler olursa bu şekilde düşünmeleri bence daha mantıklı olabilir. Çok fazla çizgiyle kargaşalaştırmadan sizlere sade bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ki Astor'da bu zamana kadar yapmış olduğunuz hatalardan dolayı evet kızabilirsiniz, haklısınız da. Hiç beklenmeyecek bir performans sergileniyor ama Borsa İstanbul'da maalesef gördüğünüz gibi pek de iç açıcı hareketler yok ve bundan sonra yakın bir zamanda da olmayacağı gösteriyor. Çünkü sadece şu kadar %40'lık alımın neredeyse tamamı geri verilmiş durumda. Bu hiç de hoş bir durum değil. Keza daha önce Astor'un tekrar tekrar hareketleri bakın burada %60 yapmış. Sonra o hareketten %30'unu hatta ve hatta tamamını neredeyse almış yani gördüğünüz gibi. Şimdi Astor ne zaman döner ne zaman çıkar diye düşünmektense artık Astor'da videonun başında belirttiğim şu trend aslında ne zaman kırılır ve kırılırsa da yukarıdaki hedefler ne zaman gelebilir onları hesaplamamız gerekiyor. Ama biz maalesef şu an itibariyle kısa vadeye baktığımız için de kısa vadedeki hareketlerden 3-5 kuruş artık ne gelirse toplamaya çalışıyoruz sizler gibi. Videonun açıklama kısmında Telegram linkimiz bulunmakta. Bu Telegram linkine de tıklayarak grubumuza gelebilirsiniz. Tamamen ücretsiz olan bir grup. Herhangi bir VIP'de şudur budur ondan bahsetmiyoruz. Hiçbir şekilde yok yani daha doğrusu.
Gelip aklınızdaki takılan soruları Astor hakkında olsun, diğer hisseler hakkında olsun sorduğunuzda ben size gün içerisinde YouTube'a her zaman video koyamadığım için diğer hisseler için de sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne zaman dilerseniz gelebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın.